Evet kaptan, güzel bir galibiyetti. Neler söyleyeceksin?
Yani ilk maç olarak bizim açımızdan zordu. Ama ikinci yarı açtık. Rahat oldu. Karşı takım çok centilmen. Teşekkür ediyorum. İnşallah takımı tam oturtturunca yukarıda yerimizi alacağımıza inanıyorum ben. Bakalım bir ay zamanımız var. Bize ne gösterecek o? İlerleyen maçta da görüşeceğiz.
Peki gelecek maçlarda rakipler için bir şey söylemek ister misin?
Benim için rakip fark etmiyor. Yani bu futbolu Barcelona'da olsa ben top oynamak istiyorum. Yani rakip ayırt etmedim. Korkmam da. Derdim top oynamak. Yani karşımdaki takım çok iyi olsa da bana 20 tane gol atsa bile zoruma gitmez. Çünkü benim diğer insanlar gibi egom yok. Yenilince zoruma gitmez yani.
Meydan okumak istediğin bir rakip var mı buradan?
Yok, meydan okumak değil de mesela bilinen iyi takımlarla top oynamak istiyorum yani. Kendisini iyi zanneden, yani iyiyim diyen varsa oynarım. Her takımla oynarım. Fark etmez, 20 tane atabilirler. Sıkıntı yok. Dediğim gibi egosuz bir adamım. <laughs> Eyvallah, teşekkür ederim.
Tebrikler kaptan, ayağına sağlık.
Sağ ol kardeşim.